Orhan öğretmen, Türkiye'de yetiştirilen başlıca tarım ürünleri konusunu işlerken şu açıklamada bulunmuştur. Tarımsal teknolojideki ilerlemeler ve yapılan barajlarla sulama imkanlarının artması çeşitli tarım ürünlerinin ekim alanlarını genişletmiştir. Bu açıklamaya uygun olarak öğrencilerin verdiği yanıtlar şu şekilde olmuştur. Öğrencilerin verdikleri yanıtlardan hangileri doğrudur? Zeynep, GAP'ın faaliyete geçmesiyle Güneydoğu Anadolu bölgesinin özellikle Harran Ovası'nın pamuk üretimindeki payını artırmış ve ilk sıraya yükseltmiştir. Evet, doğru bir açıklama yapılmış. GAP'la birlikte sulama imkanları artmış. Bu da pamuğun üretim alanları artırmıştır. Can, nemli ve ılıman iklimleri sevdiği için Karadeniz kıyılarında mısır yetiştirilirken Akdeniz bölgesinde özellikle Çukurova'da sulamayla mısır üretimi artmıştır. Konya'da da KOP'la birlikte artmıştır. Dolayısıyla doğru yanıt verilmiş. Pınar, iklim seçiciliği fazla olan çay ve muz gibi ürünlerin yetişme alanı darken yapılan baraj çevrelerinde sulamayla birlikte üretim alanı hızla artmaya başlamıştır. Bu yanlış. Böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü baraj çevrelerinde sulamayla artacak ürünler değil. Çünkü iklim seçiciliği var. Diğerlerinde sulamayla artar ancak çay, muz da artmaz. Evet, hangileri doğru o zaman? Zeynep ve Can doğru. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Türkiye'de çeltik tarımı akarsu boyları ile vadi tabanlarında yoğunlaşmıştır. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde çeltik tarımı yoğun olarak yapılmaktadır? Evet, çeltik tarım dediğimiz pirinç. Özellikle akarsu boyları vadi tabanlarda yani sulak alanlarda yetiştirilmektedir. Haritamızı incelediğimiz zaman bir numaralı bölge Edirne bölgesi, Trakya bölgesi pirinç üretiminin en fazla yapıldığı yerlerden birisidir. 2 numaralı Karabük Bartın bölgesinde pirinç üretim, çeltik tarımı yoğun olarak yapılmaz. 4 Antalya'da yapılmaz. 5 yine baktığımız zaman 5'in olduğu bölge özellikle pirinç tarımının yoğun olarak yapıldığı bölgeler arasında yer almaz. Antalya, Mersin bölgesi, Tarsus bölgesi, Adana bölgesi arası. 3 Rize'de de yine çay tarımı yoğun olarak yapılır ancak çeltik tarımı yapılmaz. Yoğun olarak yapılan yer sorulduğu için doğru cevabımız 1'in olduğu A seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? 1 numaralı yerde zeytin yetiştirilir. Kış sıcaklığı yüksek olduğundan dolayı Balıkesir, Edremit, Ayvalık bölgesi evet doğru verilmiş. 2 numaralı yerde buğday yetiştirilir. 2 numaralı yer bakıyoruz Konya'nın, Karaman'ın olduğu bölge iklim şartlarına uygun. Dolayısıyla doğru verilmiş. 3 numaralı yerde çay yetiştirilir, yanlış verilmiş. Burası Samsun'un olduğu bölge. Bafra deltasının olduğu bölge. Burada sebze meyve yetiştiriciliği yaygındır ancak burada çay yetiştiriciliği yaygın değil.
4 numaralı yerde kayısı yetiştirilir, Malatya'nın olduğu bölge. Doğru verilmiş. 5 numaralı yerde pamuk yetiştirilir. Şanlıurfa Türkiye'de birinci sırada yer alır. Doğru verilmiş. Yanlış olan C seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri şeker pancarının özellikleri arasında yer almaz? 1. Sulama imkanı olan Türkiye'nin her yerinde yetiştirilmektedir. Evet, bunu söyleyebiliriz. Şeker pancarının iklim seçiciliği fazla yok. Bu nedenle sulama yapılabiliyorsa Türkiye'nin her yerinde yetiştirilmekte. Kıyı bölgelerinde fazla yetiştirilmemesi, ekonomik gelirin az olması, daha fazla gelir getiren ürünlere ayrılmıştır kıyı bölgeleri. Bu yüzden şeker pancarı tarımı yapılmaz. Şeker pancarının küspesi ahır hayvancılığından çok mera hayvancılığında kullanılır. Evet, bu yanlış. Şeker pancarının küspesi ahır hayvancılığında kullanılır. Bu yüzden ahır hayvancılığı şeker fabrikalarının etrafında daha çok gelişmiştir. Bizden istenen hangileri şeker pancarının özellikleri arasında yer almaz diyor. Doğru cevabımız yalnız 3'ün olduğu B seçeneğidir. Türkiye'de yetiştirilen tarım ürünleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Buğday ilkbahar ve sonbahar mevsiminin yağışlı, yaz mevsiminin kurak geçtiği yerlerde kolaylıkla yetişir. Evet, baktığımız zaman iç bölgeler bu özelliğe sahip. Doğru verilmiş. Mısır nemli ve ılıman iklim bölgelerinin ürünü olmasına rağmen sulamayla ülkemizin pek çok yerinde yetişir ki GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu'da, Kop'la birlikte Konya'da, yine sulamayla Çukurova'da yetiştirildiği gibi söylenebilir. Üzüm yazların sıcak ve kurak geçtiği Akdeniz iklim bölgelerinde yetiştirilir. İç bölgelerde yetiştirilemez. Evet, yanlış. Üzüm Türkiye'de en çok en geniş alanda yetiştirilen ürünlerin başında gelir. Dolayısıyla Akdeniz bölgelerinde fazla yetiştirilmez. İç bölgelerde daha çok yetiştirilir. Tütün ülkemizin pek çok yerine yetişebileceği halde devlet kaliteyi yükseltmek için her yerde yetiştirilmesine izin vermez. Devlet kontrolünde olan bir üründür. Doğru verilmiş. Şeker pancarı söküm işleminden sonra hemen işlenmesi gerektiğinde şeker fabrikalarının çevresinde yetiştirilir. Bozulduğundan dolayı. Evet, bu da doğru. Hangisi söylenemez? C seçeneği söylenemez. Tarım makinelerinin kullanımı toprakların zamanında işlenerek verimin artırılması bakımından önemlidir. Haritada verilen alanların hangilerinde yer şekilleri tarımda makine kullanımı için daha fazla uygunluk gösterir? Evet, makine kullanımı yer şekillerinin sade olduğu yerlerde daha çok geliştiğinden dolayı, daha çok yapıldığından dolayı haritamızı incelediğimiz zaman 1 numaralı bölgeye yer şekilleri dağlık ve engebeli, dolayısıyla makine kullanımına elverişli değil. 4 numaralı Şanlıurfa bölgesi yer şekilleri sade olduğundan dolayı tarımda makine kullanımına elverişli. 2 numaralı bölge delta ovaları yer aldığından dolayı makine kullanımına elverişli. 3 numaralı bölge Rize ve çevresi Trabzon bölgesi yer şekilleri dağlık ve engebeli olduğundan dolayı makine kullanımı için elverişli değil. Bizden istenen ne? Makine kullanımı için daha fazla uygunluk gösterir diyor. Evet, 2 ve 4 numaralı bölgede daha fazla uygunluk gösterir. 1 ve 3 göstermez. Doğru cevabımız 2 ve 4'ün olduğu D seçeneğidir.
Tarım ürünlerinin cam, plastik veya fiberglass'tan yapılmış, zemini üretime elverişli hale getirilmiş özel mekanlarda yetiştirilmesine seracılık denir. Buna göre haritada numaralandırılmış alanların hangisinde seracılığın daha ekonomik olarak yapıldığı söylenebilir. Seracılık için en önemli faktörlerden birisi iklim şartlarının uygunluğu, özellikle de nedir? Kış sıcaklıklarının yüksek olması ya da kış ılıklığının bulunmasıdır. Evet, kış ılıklığının veya kış sıcaklığının en yüksek olduğu yer Akdeniz bölgesindedir. Akdeniz kıyılarındadır. Bu nedenle 5 numaralı bölge, yani Antalya çevresi işaretli olan yerleri söylüyoruz. Seracılığın daha ekonomik olarak yapıldığı yerlerin başına gelir. Bu yüzden doğru cevabımız 5'in olduğu E seçeneğidir. Türkiye'de özellikle büyük şehirlerin etrafında ticari amaçlı modern kümes hayvancılığı tesisleri yaygındır. Buna göre aşağıdaki illerimizin hangisinde kümes hayvancılığının daha az geliştiği söylenebilir? Kümes hayvancılığının geliştiği yerler genelde tüketim ve pazar imkanlarından dolayı büyük şehirlerin etrafındaki şehirlerde daha fazla gelişmektedir. Buna göre Balıkesir, Bursa, İzmir, İstanbul gibi illere yakın, dolayısıyla kümes hayvancılığı gelişmiştir. Sakarya yine aynı şekilde İstanbul, Kocaeli yakın, Ankara'ya yakın gelişmiştir. Karabük'te demir çelik fabrikası bulunur. Kümes hayvancılığı burada fazla gelişmemiştir. Bolu yine bu özellikten dolayı, Manisa aynı özellikten dolayı kümes hayvancılığının daha fazla geliştiği yerlerdir. Daha az geliştiği sorulduğu için doğru cevabımız Karabük B seçeneğidir. Ahırlarda genellikle yapay yemlerin kullanılmasıyla yapılan hayvancılık faaliyetlerine besi hayvancılığı denir. Buna göre Türkiye'de gibi alanların hangilerinde besi hayvancılığının daha fazla yapıldığı söylenebilir. Besi hayvancılığı genel olarak baktığımız zaman Doğu Anadolu'da mera hayvancılığı şeklinde yapılmaktadır. Büyükbaş hayvancılık batı kesimde ise genelde şeker fabrikalarının bulunduğu bölgelerde, şeker fabrikalarının etrafında besi ve ahır hayvancılığı daha fazla gelişmiştir. Bizden istenen nedir? Besi hayvancılığının daha fazla yapıldığı söylenebilir. Çatalca Platosu. Çatalca Platosu dediğimiz zaman Trakya bölgesi, Çatalca ilçesinin bulunduğu alan. Evet, burada büyükbaş hayvancılık besi hayvancılığı şeklinde yapılmaktadır. Güney Marmara yöresiyle aynı şekilde Bursa, Balıkesir, Çanakkale gibi burada da gelişmiştir. Kars Platosu'nda mera hayvancılığı şeklinde, Doğu Karadeniz kıyılarında mera hayvancılığı şeklinde. Burada dikkat etmemiz gereken besi hayvancılığı ahırlarda yapılan 1 ve 2, Kars Platosu ve Doğu Karadeniz'de ise çayır ve otlaklarda yapılan mera hayvancılığı şeklindedir. Doğru cevabımız 1 ve 2'nin olduğu A seçeneğidir.
Türkiye'de dağlık ve engebeli alanlarda kıl keçisi yaygın olarak yetiştirilmektedir. Buna göre haritada verilen alanların hangilerinde kıl keçisi yetiştiriciliğinin daha fazla olması beklenir? Kıl keçisi dendiği zaman özellikle dağlık ve engebeli alanlarda, maki bitki örtüsünün olduğu yerlerde kıl keçisi yetiştiriciliği yaygındır. Devlet tarafından sayıları sınırlandırmaya çalışılmıştır. Çünkü ağaçların yapraklarına zarar verdiğinden dolayı. Ancak günümüzde yine kıl keçisi yetiştiriciliğinin en fazla yapıldığı yerler Toroslar bölgesi. Özellikle 2 Teke Yarımadası'nın olduğu bölge Teke Platosu, 3 Taşeli Platosu'nun olduğu bölge. Bu bölgelerde kıl keçisi yetiştiriciliği daha fazladır. Doğru cevabımız bu yüzden 2 ve 3'ün olduğu C seçeneğidir. Aşağıdaki haritada çeşitli hayvancılık etkinliklerinin yapıldığı yerler gösterilmiştir. Buna göre yapılan hayvancılık faaliyetleri ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bitkilerin çiçek açtığı dönemler daha uzun sürdüğü için arıcılık yalnızca Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde yapılmaktadır. Yanlış. Arıcılık Türkiye'nin birçok yerinde yapılmaktadır. Özellikle çiçekli bitkilerin olduğu yerlerde yaz mevsiminde başta Ordu olmak üzere yer şekillerinin dağlık olduğu, çiçekli bitkilerin olduğu yerlerde arıcılık yapılmakta. Yalnızca Doğu Anadolu dediğimiz zaman yanlış olur. Engebenin fazla olmadığı ve bozkır bitki örtüsüyle kaplı Orta Anadolu mera hayvancılığı daha çok koyun beslenmesi şeklinde yapılır. Bozkırlar koyun beslenmesi için uygun olduğu için doğru. Teke ve Taşeli platoları gibi engebelerin fazla olduğu yerlerde mera hayvancılığı kıl keçisi beslenmesi şeklindedir. Doğru. Dağlık ve engebeli yörelerde, maki bitki örtüsünün olduğu bölgelerde kıl keçisi beslenmesi yapılmaktadır. Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan yamaçlarında yazları serin ve yağışlı iklim şartlarının etkisiyle mera hayvancılığı daha çok sığır yetiştirici şeklindedir. Çayır otlaklarının olduğu yerler doğru. Ülkemizde iklim ve yer şekillerinin farklılığına bağlı olarak hayvancılık faaliyetleri çeşitlilik göstermektedir ki burada zaten gösterilmiş. Doğru. Yanlış olan A seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de küçükbaş hayvancılığın sorunları arasında yer almaz? Küçükbaş hayvancılıktan bahsediyoruz. Bozkır bitki örtüsünün bulunması. Bu nedir? Sorunlar arasında yer almaz. Bozkır bitki örtüsünün bulunması küçükbaş hayvancılığın gelişmesinde etkilidir. Bu açıdan önemli. Et ve süt veriminin düşük olduğu yerli ırkların çoğunlukta olması. Evet, bu sorunlardan birisidir. Evet, eğer et ve süt verimi yüksek olan ırklar olmuş olsa o zaman daha uygun olacaktır. Daha çok gelir artacaktır. Kar örtüsünün uzun süre yerde kalması, bozkır bitki örtüsünün kar altında kalması. Bu da yine küçükbaş hayvancılığın sorunları arasında yer alır. Yarı kurak iklim koşullarının yaşanması bozkır bitkisi açısından önemli olduğundan dolayı ve küçükbaş hayvancılık bozkırlarda yapıldığından dolayı evet bu küçükbaş hayvancılığın sorunları arasında yer almaz. Doğru cevabımız 1 ve 4'ün olduğu B seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde tarımda verimi artırmak için yapılması gerekenler arasında yer almaz? Nadas alanları artırılmalı. Evet, bu yer almaz. Nadas alanları zaten tarım için önemli bir sorundur. Nadas demek toprağın bir yıl ekilip bir yıl dinlendirilmesi demek. Toprağın dinlendirildiği yıl boş bırakıldığından dolayı verim, üretim azalmaktadır. Dolayısıyla yapılması gereken arasında yer almaz. Zararlılara karşı zirai ilaç kullanılmalı verim artması için yapılması gerekenlerden. Bitki tohumları ıslah edilmeli verimin artması için yapılması gerekenlerden. Yazları kurak olan alanlar sulanmalı ki verim artsın. Yapılması gerekir. Toprakları zararlı maddelerden arındırılmalı, yapılması gerekir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bor, krom, bakır, mermer ve feldspat ihraç ettiğimiz başlıca madenlerimizdir. Bu madenlerin dış satımda önemli rol oynamasında durumlarından hangilerinin daha fazla etkili olduğu söylenebilir? Birincisi bor, krom, bakır, mermer, feldspat. Bu feldspat. Bunların kullanım alanları fazla. Bu yüzden dış satımda önemli ihracatta. Bunu söyleyebiliriz. Rezervlerinin fazla olması, bunu hepsi için söyleyemeyiz. Rezervleri fazla değil. Burada önemli olan kullanım alanının fazla olması ve işlevi. Başka madenlerle birlikte kullanılabilmesi, bu hepsi için geçerli değil. Bunu da söyleyemeyiz dolayısıyla. Kalitelerinin ve tenör oranlarının yüksek olması. Evet, bir madenin tutulmasında, değerli kılmasında, değerli olmasında kalitelerinin ve tenör oranının yüksek olması ki bu madenler için geçerli. Hangilerinin daha fazla etkili olduğu söylenebilir diyor. Evet, 1 ve 4 söylenebilir. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Jeotermal enerjinin fosil yakıtlara göre daha fazla tercih edilmesinde özelliklerinden hangileri daha fazla etkilidir? Jeotermal enerji sıcak sudan elde edilen enerjidir. Özellikle sıcak su kaynaklarının fazla olduğu, fay hatlarının olduğu yerlerde potansiyeli yüksektir. Hangileri daha fazla etkilidir diyor. Fosil yakıtlara göre daha fazla tercih edilmesi. Fosil yakıtların en önemli dezavantajı nedir? Hava kirliliğine yol açmasıdır. Yenilenebilir, sürdürülebilir ve tükenmez olması. Evet, bunu söyleyebiliriz. Çünkü fosil yakıtlar tükenebilir. Bunlar yenilenebilir, sürdürülebilir. Çünkü temiz enerji kaynağı olduğundan dolayı tükenmez. Dolayısıyla etkisi fazla. Meteorolojik koşullardan etkileniyor olması. Bu yanlış. Meteorolojik koşullardan etkilenmiyor olması avantajdır. Dolayısıyla bu daha fazla etkilidir diyemeyiz. Fosil yakıtlara göre çok daha uzun ömürlü olması. Fosil yakıtlara göre çok daha fazla uzun ömürlü olması. Evet, bunu söyleyebiliriz. Bu da avantajlardan bir tanesidir. Enerji verimliliğinin fazla olması. Evet, enerji verimliliğine baktığımız zaman fosil yakıtları daha fazla verimlilik. Dolayısıyla daha fazla etkili diyemeyiz. Daha fazla etkili olanlar 1 ve 3. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Türkiye, yeraltı kaynaklarının çeşitliliği bakımından zengin bir ülkedir. Bunun başlıca nedeni ülke arazisinin oluşumu ve şekillenmesinde volkanizma ve dağ oluşumu hareketlerinin etkili olmasıdır. Türkiye'nin jeolojik yapısının çeşitli olması maden çeşitliliğini de artırmaktadır. Buna göre Türkiye'nin jeolojik oluşumu düşünüldüğünde aşağıdaki madenlerin hangisinin çıkarılması beklenmez? Evet, Türkiye'nin oluşumu genel olarak baktığımız zaman 3. zaman Senozoik döneminde gerçekleşmiş ancak her jeolojik zamanda oluşan arazilere sahiptir. Evet, hangisinin çıkarılması beklenmez? Mermer Türkiye'de oldukça yaygındır ve ihraç ürünlerimizdendir. Demir Türkiye'de çıkarılan madenlerimizden. Krom yine aynı şekilde. Taş kömürü de birinci zaman arazisi olduğundan dolayı Zonguldak Havzası çevresinde çıkarılır. Ancak Türkiye'de çıkarılmayan elmas madeni. Elmas dendiği zaman da Güney Afrika Cumhuriyeti akla gelir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı yerler gösterilmiştir. Bu yerlerin hangisinde bakır çıkarıldığı söylenemez. Hemen bakıyoruz. Küre, Kastamonu Küre, bakır çıkarılan önemli yerlerden bir tanesidir. Artvin, Murgul yine bakır çıkarılan yerlerden bir tanesi. Rize, Çayeli bakır çıkarılan yerlerden bir tanesi. Elazığ, maden bakır çıkarılan yerlerden bir tanesi. Keban ise bakır çıkarılan değil, kurşun çinko çıkarılan yerlerdendir. Dolayısıyla doğru cevabımız Keban'ın olduğu D seçeneğidir. Yukarıdaki madenlerden hangilerinin ihracatından ülkemizin elde ettiği gelirin daha fazla olduğu söylenebilir? İhracat dendiği zaman evet, fosfat verilmiş. Fosfat ithal ettiğimiz madenlerin başında gelir. Yani önemli madenlerden bir tanesidir. Feldspat ihraç ettiğimiz madenlerdendir. İlk sıralarda yer alır. Mermer yine önemli ihraç ettiğimiz madenlerden bir tanesidir. Bakır ise ne diyor? İhracatından ülkemizin elde ettiği gelirin daha fazla olduğu söylenebilir. Evet, 2 ve 3'ten bakır ithal edilmekte. Feldspat ve mermer ihraç edilmekte. Dolayısıyla ikisinden daha fazla gelir elde edilmekte. Bu yüzden doğru cevabımız 2 ve 3'ün olduğu C seçeneğidir. Aşağıda bir madenin bazı özellikleri verilmiştir. Bu madenin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Bakıyoruz. Alüminyumun ham maddesi olup hafif ve dayanıklı olduğundan uçak sanayisinde, otomobil, ev eşyaları ve elektrik malzemelerin yapımında kullanılır. Alüminyum ana ham maddesi dendiği zaman aklımıza gelecek olan maden hangisidir? Boksittir. Boksit dendiği zaman Seydişehir akla gelir. İzolasyon malzemeleri elektrik, elektronik sanayisinde, konserve ambalaj sanayisinde kullanılır. Boksitin kullanım alanları.
Konya Seydişehir, Zonguldak Kokaksu ve Antalya Payas'ta yatakları vardır. Evet, bizden istenen neydi? Bu madenin aşağıdaki hangisi olduğu söylenebilir. Burada ipuçları alüminyum ana maddesi olması, kullanım alanları ve Konya Seydişehir'le Zonguldak Kokaksu'da çıkarılması. Doğru cevabımız boksit C seçeneğidir. Türkiye'deki krom yataklarını ziyaret için yola çıkan bir maden mühendisliği öğrencisi Ankara'dan yola çıkmıştır. Bu öğrencinin aşağıdaki yerlerden hangisine gitmesi beklenmez? Nereye gitmesi gerekiyor? Krom yataklarını ziyaret etmek için. Fethiye, Köyceğiz, Denizli. Evet, burada krom yatakları bulunmaktadır. Krom çıkarılmaktadır. Dolayısıyla bu yöne gitmesi doğru. Elazığ, Guleman, Türkiye'de krom yataklarının en fazla olduğu bölge. Dolayısıyla bu da doğru bir yön olur. Mersin, Adana, Kayseri yine krom yataklarının bulunduğu bölge. Doğru gitmiş olur. Sivas, Erzincan, Kopdağ bölgesi. Evet, krom yataklarının bulunduğu bölge. Burada Sivas Divriği verilmiş. Evet, Sivas Divriği dendiği zaman akla gelen nedir? Demir madenidir. Krom madeni çıkarılmaz. Bu yüzden buraya gitmesi beklenmez. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı yerler gösterilmiştir. Haritada gösterilen yerlerin hangisinde lignit kullanılarak elektrik üretilen termik santral yer almaz? Lignit kullanılarak bakıyoruz. Bir Manisa Soma lignit kullanılmaktadır. Kütahya Tunçbilek yine lignit kullanılmaktadır ve böyle elektrik üretilmektedir. Lignitle çalışan termik santral bulunur. Kahramanmaraş, Afşin, Elbistan yine lignitin kullanıldığı Türkiye'nin ilk termik santralidir. Ankara Nallıhan'da bulunan Çayırhan, bu da yine lignit kullanan termik santrallerindendir. Üçüncü olarak ne verilmiş? Zonguldak Çatalağzı verilmiş. Evet, buradaki Zonguldak Çatalağzı termik santrali lignitle çalışmaz. Neyle çalışır? Taş kömürüyle çalışır. Bu yüzden doğru cevabımız 3'ün olduğu C seçeneğidir. Petrol, taş kömürü ve lignit gibi doğal kaynaklarla ilgili durumlarından hangilerinin ortak özellik olduğu söylenebilir? Senozoik jeolojik zamanda oluşmuş olmaları, yani 3. zamanda oluşmuş olmaları. Petrol için söyleyebiliriz, lignit için söyleyebiliriz ancak taş kömürü için söyleyemeyiz. Çünkü taş kömürü Senozoik'te değil, Paleozoik'te oluşmuştur. Kullanımları sonucunda atmosferdeki karbondioksit oranını artırmaları. Evet, bunu söyleyebiliriz. Fosil yakıt çünkü üçü de fosil yakıt olduğundan dolayı atmosferdeki karbondioksit oranını artırırlar. Hava kirliliğine yol açarlar. Atmosferdeki sel etkisini artırırlar. Elektrik üretiminde kullanılmaları bakıyoruz. Petrol, taş kömürü, lignit üçü de elektrik üretiminde kullanılır. Ortak özelliktir. Yenilenebilir enerji kaynakları onları. Evet, bu ortak özellik değil çünkü fosil yakıtlar olduğundan dolayı yenilenemeyen enerji kaynaklarındandır. Ortak özellikler 2 ve 3. Doğru cevabımız 2 ve 3'ün olduğu D seçeneğidir.
Yukarıdakilerden hangileri jeotermal kaynakların yararları arasında yer almaz? Sera ve konutların ısıtılmasında evet, jeotermal kaynaklar sıcak su kaynağından elde edildiğinden dolayı, sıcak su olduğundan dolayı sera ve konutların ısıtılmasında kullanılmaktadır. Evet, yararlar arasında yer alır. Sağlık turizminde kaplıca ve ılıcı olarak kullanılması, evet, özellikle son dönemlerde Türkiye'ye bu amaçla çok sayıda turist gelmektedir. Dolayısıyla evet, jeotermal kaynaklar sağlık turizminde kullanılmakta, kaplıca ve ılıcı olarak kullanılmakta. Ortak özellik yer alır. Jeotermal kaynağın özellikleri arasında yer alır. Tarım alanlarının sulanması sıcak su kaynağı olduğundan dolayı içerisindeki mineral oranlarının farklı olmasından dolayı veya minerallerin maddelerin farklı olmasından dolayı ve sıcak su kaynağı olduğundan dolayı tarım alanlarının sulanmasında kullanılmaz. Doğru cevabımız yer almayan soru olduğu için yalnız 3C seçeneğidir. Ülkemizde bulunan K yöresinde hidroelektrik potansiyeli fazlayken L yöresinde jeotermal enerji potansiyeli fazladır. Evet, isim üzerinden gidecek olursak K yöresinde hidroelektrik potansiyeli fazla olan Adıyaman diyelim ki, jeotermal enerji potansiyeli fazla olan ise diyelim ki Denizli ya da Aydın olsun. Bu yörelerle ilgili K Adıyaman, L ise neresiydi? Denizli'ydi. K yöresinde yer şekillerinin engebesi fazladır. K yöresi Adıyaman, evet. Eğer hidroelektrik enerji potansiyeli fazlaysa yer şekilleri engebelidir. Akarsuyun akıcılığının fazla olmasından dolayı. Doğru. L yöresinde tektonik deprem görülme olasılığı fazladır. Neden? Eğer jeotermal enerji potansiyeli fazlaysa sıcak su kaynağı fay hatlarının olduğu bölgedir. Tektonik deprem olasılığı fazladır. K yöresinde nüfus yoğunluğu fazladır. Evet, hidroelektrik potansiyeli fazlaysa, dağlık ve engebeli ise nüfus yoğunluğu fazla olmaz. L yöresinde zengin taş kömür yatakları bulunmaz. Zengin taş kömür yataklarının bulunduğu yer genelde birinci jeolojik zamanda oluşmuş olan arazilerin olduğu yerler. Dolayısıyla bu doğru değil. Hangileri doğru? 1 ve 2 doğru. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Türkiye'nin farklı yerlerinde yaşayan 3 kişinin yaşadıkları yörelere ait açıklamalar aşağıda verilmiştir. Bu kişilerin yaşadığı yöreler aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakıyoruz, Ege diyor ki yaşadığım yerde taş kömürüne göre daha düşük kalorili lignit madeni vardır. Lignit bulunduğumuz yerdeki termik santralde kullanılarak elektrik üretilir. Evet, lignitle çalışan termik santralin bulunduğu yer. Soma olabilir, Çayırhan olabilir, Afşin Elbistan olabilir, Sarayköy jeotermal olduğu için olmaz, Tunçbilek olabilir.
Devam ediyoruz. Şule, yaşadığım yerde kükürt bileşikleri kül gibi partikülleri yaymadığı için diğer fosil yakıtlara göre daha temiz doğalgaz çıkarılır. Doğalgazdan termik santrallerde enerji üretilir. Evet, Çayırhan lignitle çalıştığından dolayı bunu eledik. Sarayköy zaten olmaz. Jeotermal olduğundan dolayı eledik. Bursa doğalgaz olduğundan dolayı Bursa olabilir. Hamitabat olabilir. Devam ediyoruz. Eren, bulunduğum yerde konut, işyeri ve seraların ısıtılması, sıcak su temini, tarım ürünlerinin kurutulması gibi birçok alanda kullanılan güneş enerjisi kullanılmaktadır. Evet, güneş enerjisinde Sinop kullanılmaz iklimden dolayı. Antalya güneş enerjisi yönünden uygundur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. <clears throat>